Haritaya bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi haritayı incelediğimizde Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cephelerin gösterildiğini görüyoruz. Burada kırmızı okla taarruz yani saldırı cepheleri Kafkas ve Kanal gösterilmiş. Savunma cepheleri Hicaz, Yemen, Suriye cephesi, Irak cephesi, Çanakkale cephesi olarak gösterilmiş. Müttefiklere yardım cephelerinin altı sarı şerit çizgilerle çekilmiş. Galiçya, Makedonya, Romanya ve Osmanlı Devleti'nin sınırları da siyah kesir çizgilerle gösterilmiş sevgili arkadaşlar. Bu haritaya baktığımızda birinci öncül sınırları daralmıştır. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin sınırlarının daraldığını anlayabilmemiz için öncesi sonrası tarzında karşılaştırmalı bir harita olmalıydı. O yüzden sınırları daralmıştır bilgisine ulaşamıyoruz. Birinci öncül olan şıkları elediğimizde B ve D şıklarından kurtulabiliriz. Birçok cephede savaşmıştır bilgisine ulaşırız. Bakın özellikle Hicaz, Yemen, Kanal, Suriye, Irak, Kafkas, Çanakkale birçok cephede savaştığını bu cepheler bizlere göstermektedir. İkinci öncül doğrudur. Çanakkale cephesinde düşman birliklerine geçit vermemiştir. Arkadaşlar normalde doğru bir bilgi ancak haritalı sorularda bize böyle bir bilgi verilmiyorsa bunu alamıyoruz. Bu yüzden üçüncü öncüle de yanlış diyoruz. Çünkü böyle bir bilgi verilmemiş. C şıkkının da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Bu bilgilere göre Güney cephesi ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesine dayanarak Anadolu'da gerçekleştirdikleri işgalleri yaygınlaştırdılar. 3 Kasım 1918'de Musul, daha sonra Urfa, Antep, Maraş İngiltere tarafından, Adana ve çevresi Fransa tarafından işgal edildi. İngilizler daha sonra Musul'un egemenliğinin tamamen kendilerine bırakılması şartı ile Güney cephesindeki işgal ettiği bölgeler olan Antep, Urfa, Maraş'ı Fransızlara bıraktılar. Fransızlar Tehcir Kanunu ile Suriye'ye göç ettirilen Ermenileri de yanlarına alarak, bakın burası önemli olabilir, çizelim. Bölgede yaşayan Türklere saldırgan ve onur kırıcı davranışlarda bulundular. Hangisine ulaşılamaz demişti? A şıkkı, Güney cephesindeki bazı merkezlerin İngilizler tarafından işgal edildiğine çok rahatlıkla ulaşabiliriz. Hangi merkezler arkadaşlar? Urfa, Antep, Maraş olduğunu bakın üst bölümde zaten okla işaretlediğim bölümde vurgulanmıştı. Hemen B şıkkına geçiyorum. Ermenilerin bölge halkının güvenliğini tehdit ettiğine de ulaşabilirim. Özellikle bakın Fransızlar Tehcir Kanunu ile Suriye'ye göç ettirilen Ermenileri de yanına alarak dedi. Türklere karşı saldırgan davrandı dedi. Bu yüzden B şıkkına da ulaştık.
Fransızların Ermenilerle işbirliği yaptığına yine bakın son bölümden çok rahatlıkla işaretlediğim bölümden ulaşabiliyoruz. Ancak yöre halkının işgaller karşısında direniş gösterdiğine dair herhangi bir bilgi burada verilmediği için D şıkkına ulaşamayız. Tevfik Paşa bu sözüyle aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmıştır? İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan'ın yer aldığı Londra Konferansı 23 Şubat 1921 tarihinde başladı. Konferansa Osmanlı hükümeti ve TBMM hükümeti birlikte katıldı. TBMM hükümetini Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey, Osmanlı hükümetini ise Tevfik Paşa temsil etti. Konferansta İtilaf Devletleri ilk söz hakkını Osmanlı temsilcisi Tevfik Paşa'ya verdi. Amaçları iki Türk tarafı arasında görüş ayrılıklarından yararlanarak Sevr'i TBMM hükümetine kabul ettirmekti. Tevfik Paşa konferansta kısa bir konuşma yaparak ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan TBMM baş temsilcisine bırakıyorum demiştir. Arkadaşlar burada Tevfik Paşa'nın vurgu yaptığı şeyi bulmaya çalışacağız. A şıkkı İstanbul hükümetinin saygınlığına vurgu yapsaydı ilk söz hakkı kendisine verildiği halde söz hakkını TBMM temsilcisine vermezdi. Bu yüzden vurgu yaptığı şey bu değildir. TBMM'nin gücüne vurgu yaptığını çok rahatlıkla buradan anlayabiliyoruz. Çünkü Tevfik Paşa ilk söz hakkı kendisine verilmesine rağmen söz hakkını Türk milletinin hakiki temsilcisi olduğunu söylediği TBMM'ye bırakmıştır. Bu da TBMM'nin gücüne vurgu yaptığını bizlere gösterir. Uluslararası eşitlik iki ülkenin eşit olması demektir. Burada böyle bir duruma vurgu yapılmadığı için C şıkkı da olamaz. Ulusal bağımsızlığa da yine vurgu yapılmıştır diyemiyoruz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Türk kadını 1926 yılında kabul edilen Türk Medeni Kanunu'yla yasalar karşısında erkeklerle eşit haklara kavuştu. Evlenme, boşanma, miras, eğitim ve benzeri konularda erkeklerle aynı haklardan yararlanmaya başladı. 3 Nisan 1930'da çıkarılan bir kanunla kadınların belediye seçimlerine katılmalarının yolu açıldı. Bunu kadınlara muhtarlık ve ihtiyar heyeti üyeliği seçimlerinde seçme seçilme hakkını veren 26 Ekim 1933 tarihli başka bir kanun izledi. 5 Aralık 1934 tarihinde kabul edilen kanunla da Türk kadını milletvekili seçme seçilme hakkını elde etti. 1935 yılında yapılan milletvekili genel seçimlerinde TBMM'ye 18 kadın milletvekili girdi. Böylece Türk kadını siyasal haklarını pek çok Avrupa ülkesindeki kadınlardan daha önce elde etmiş oldu. Bu bilgilerden hareketle yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Dikkat edelim, bizlere ulaşılabilir olan sorulmuş. Birinci öncül, kadınların siyasi haklara kavuştuğu yorumuna çok rahatlıkla ulaşabiliriz. Çünkü kadınların belediye seçimlerine, muhtarlık seçimlerine, milletvekili seçimlerine katılması birinci öncülün doğru olduğunu gösterir.
Cinsiyet ayrımcılığının desteklendiğine cümlesine, yorumuna kesinlikle ulaşamayız. Çünkü arkadaşlar medeni kanunun çıkarılması cinsiyet ayrımcılığını ortadan kaldırmak için yapılan bir şeydir. O yüzden ikinci öncül yanlıştır. İki olanları sildiğimiz zaman sorumuzun doğru cevabı çıkmaktadır. Üçüncü öncül, milli egemenlik ilkesinin güçlendiği de yine yorum olarak çok rahatlıkla yapılabilir. Çünkü milli egemenlik halkın yönetime katılması demektir. Yine halkın yönetime katılması sadece erkeklerle olamaz, kadınların katılımıyla da olur. Burada da zaten kadınlara seçme seçilme hakkı tanınmıştır. O yüzden üçüncü bilgiye de doğru dedik. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3'ün olduğu B şıkkıdır. Buna göre Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ben toprak büyütme heveslisi değilim. Barış bozma alışkanlığım da yoktur. Ancak anlaşmaya dayanan hakkımızın isteyicisiyim. Onu almazsam duramam. Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım. Milletim benim dediğime inanır. Sözümü yerine getiremezsem onun huzuruna çıkamam. Yerimde kalamam. Ben şimdiye kadar yenilmedim, yenilemem. Yenilirsem bir dakika yaşayamam. Şimdi baktığımızda hangilerine ulaşılabilir soruyor bizlere. Birinci öncül, Hatay'ın Türkiye'ye katılması konusunda kararlı bir tutum sergilediğine çok rahatlıkla ulaşabiliriz. Çünkü bakın Hatay'ı alacağım dedi. Bunun dışında ben yenilmedim, yenilemem dedi. Kesinlikle yenilirsem de yaşayamam dedi. O yüzden birinci öncül doğrudur. Bir olacak şıklarımızın arasında olmayanı sildiğimizde C şıkkından kurtuluruz. Vatanseverlik duygusunun ön plana çıktığı da yine buradan çok rahatlıkla alabileceğimiz bir yorumdur. Çünkü Hatay'ı alma durumu kesinlikle Mustafa Kemal'in vatanseverliğinin bir göstergesidir. İkinci öncül de doğrudur. 1-2 olmayanı sildiğimizde B şıkkından da kurtuluyoruz. Ülke topraklarını genişletmek için yayılmacı bir politika izlediğine buradan ulaşamayız. Çünkü en başta Mustafa Kemal Atatürk dedi ki ben toprak büyütme heveslisi değilim dedi. Yani yayılmacı bir politika izlemiyorum dedi. Bu yüzden üçüncü bilgiyi almıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Mustafa Kemal bu konuşmasında aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamış olabilir? Cumhuriyetçi ve milliyetçi olmakla beraber partimiz programından başka bir programla ve partili olmanın tabii kayıtları dışında serbest çalışacak samimi yurttaşların millet kürsüsünden yapacakları tenkitler ve söyleyecekleri düşüncelerle milli çalışmanın kuvvetleneceği kanaatinde bulunuyoruz. Mustafa Kemal burada hangisinin önemini vurgulamış olabilir dedi bizlere. Milli bağımsızlıktan taviz verilmemesi gerektiğinin öneminden bahsetmemiştir arkadaşlar. Burada bahsettiği şey serbest çalışacak samimi yurttaşlar. Yani illa partili olmasına gerek yok.
İnsanlar sivil olarak da bu durumlara katılabilir dedi. Yani farklı fikirler de yansıyabilir dedi aslında siyasete. Yani illa bizim partimize girecekler diye bir şey yok demiş arkadaşlar. Bu yüzden milli bağımsızlıktan bahsedildiğini söyleyemiyoruz. Eğitim alanında ikiliğin giderilmesinden de bahsedildiğini söyleyemeyiz. Çünkü eğitimle ilgili herhangi bir durumdan bahsedilmemiştir. Çok partili hayata geçilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Çünkü burada bakın illaki partimizden olmasına gerek yok dedi. Serbest çalışacak samimi yurttaşlar da millet meselelerini konuşabilir dedi. Bu yüzden bu ancak ve ancak başka bir partiyle olur. İşte burada Mustafa Kemal'in vurguladığı şey çok partili hayata geçilmesi gerektiğidir. Ordu siyasetten ayrılması gerektiği de buna da vurgulanmamıştır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Görselde verilen bilgilerden hareketle Erzurum Kongresi hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Görsel başlığı olarak milli iradenin dünyaya ilan edildiği mücadele Erzurum Kongresi verilmiş. Arkadaşlar Erzurum Kongresi'nin toplanma tarihi ve Erzurum Kongresi'nin içerisinde konuşulan konulardan bazı bilgiler verilmiş. Şimdi bakalım, eşleştirelim. Buradan eşleştirmeyle yola çıkarak sorumuzun cevabını bulalım. Türkiye tarihinde önemli bir yere sahiptir cümlesine çok rahatlıkla ben görselden ulaşabilirim arkadaşlar. Bakın şu bölümü okuduğumuz zaman Atatürk ve arkadaşları emperyalist güçlerin Osmanlı topraklarını paylaşmaya çalıştığı dönemde Erzurum Kongresi ile Türkiye Cumhuriyeti temellerinin atılmasını temin etmiştir diyor. Bu cümle bizlere birinci öncülün doğru olarak alınması gerektiğini rahatlıkla gösterir. Kongrede milli bağımsızlık ilkesi benimsenmiştir. Milli bağımsızlık hiçbir şekilde başka bir devletin emrine girmemektir. Bu da manda ve himayeyi kabul etmeyerek olur. Bakın bu cümlede manda ve himaye kabul edilemez denilmiştir. O yüzden ikinci öncülün de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Zaten 1-2 doğru olacak. O yüzden 1-2 olmayanları sildiğimizde sorumuzun cevabı çıkar. 3'e de bakalım. Milli Meclis en üstün irade olarak görülmek istenmiştir. Arkadaşlar işte Milli Meclis'in en üstün irade olarak görüldüğünü de Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır cümlesinden 3. cümleye de ulaşabiliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu bilgilere göre Nuri Demirağ hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? 1886'da Sivas'ta doğan Nuri Demirağ eğitimci, sanayici ve siyasetçidir. 1923'te 2. TBMM binasının inşasını üstlendi. Türkiye'nin 10.000 kilometrelik demiryolu ağının 1250 kilometrelik bölümünün inşasını gerçekleştirdi.
Bu nedenle 1934 yılında kendisine Atatürk tarafından Demirağ soyadı verilmiştir. Kurduğu uçak fabrikasında 1936'da NUD-36 adı verilen Türkiye'nin ilk yerli tek motorlu, 1938'de ise NUD-38 adlı çift motorlu uçağını üretti. 1939'da ise ilk yerli paraşüt üretimini gerçekleştirdi. 1945 yılında siyasete atıldı ve Milli Kalkınma Partisi'ni kurdu. Böylece Türkiye'nin çok partili hayata geçişini başlattı. Şimdi bakalım hangisine ulaşılamazı sordu bizlere. Çok yönlü bir kişiliğe sahiptir, kesinlikle ulaşılabilir. Çok yönlü olduğunu eğitimci, sanayici ve siyasetçi olduğundan anlayabiliyoruz. Ülkede demokrasinin gelişimine katkıda bulunmuştur bilgisine de çok rahatlıkla ulaşırız. Bakın Milli Kalkınma Partisi'ni kurması bizlere B şıkkının doğru olduğunu ulaşabildiğimizi gösterir. Sanayi alanında önemli yatırımlar gerçekleştirmiştir cümlesi de doğrudur. Çünkü uçak fabrikası kurduğundan bahsetti, demir yolu ağının üstlenildiğinden bahsetti, paraşüt üretildiğinden bahsetti. Yani sanayi alanında da önemli yatırımlar gerçekleşmiştir. Mecliste muhalefet partisi görevini başarıyla üstlenmiştir. Arkadaşlar buna dair bir bilgi yukarıdan çıkmayacağı için D şıkkına ulaşamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal'in okuyup etkilendiği düşünürlerden biri vatan şairi olarak tanınan Namık Kemal'dir. Vatan sevgisi ve hürriyet gibi konuları coşkun bir şekilde işleyen Namık Kemal, genç Mustafa'nın kalbinde vatan sevgisi ve hürriyet aşkı gibi duyguların yerleşmesine yardımcı olmuştur. Mustafa Kemal meclis konuşmalarında Namık Kemal'in şiirlerinden de örnekler vermiştir. Mustafa Kemal'i etkileyen düşüncelerden biri de Tevfik Fikret'tir. Batı medeniyetinin örnek alınması gerektiğini savunan Tevfik Fikret'in bu yöndeki fikirleri Mustafa Kemal üzerinde özellikle inkılaplar yapılırken etkili olmuştur. Mustafa Kemal, ben inkılap ruhunu ondan aldım demiştir. Buradan hangisine ulaşılamazı sordu bizlere. Bakalım fikirlerinin yabancı ideolojilerle açıklanabileceğine, üst taraftaki bilgiyi okuduğumuz zaman burada özellikle Namık Kemal ve Tevfik Fikret'ten bahsetti. Yani Mustafa Kemal'in fikirlerinin yabancı kişilerden etkilendiğine dair herhangi bir bilgi vermediği için A şıkkına ulaşamam. Düşünce dünyasının oluşmasında yerli bazı aydınların etkisi olduğuna ulaşırım ki onlar yukarıda vurgulanmıştır. Namık Kemal ve Tevfik Fikret'tir. Yerli düşünürlerden farklı konularda etkilendiğine ulaşabilirim. Burada vatan sevgisi ve hürriyet konularında Namık Kemal'den ve Batı medeniyetinin örnek alınması gerektiğine, yani inkılaplar konusundan da Tevfik Fikret'ten etkilendiğini metinden anlıyoruz.
Yenilikçi bir kişiliğe sahip olmasında Tevfik Fikret'in katkısının olduğuna ulaşabiliriz. Çünkü inkılap ruhunu ondan aldım cümlesinde yenilikçilik olduğunu çok rahatlıkla anlıyoruz. Bu yüzden D şıkkına da ulaştık. Ulaşılamaz olarak verilen sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Bu bilgilerden yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 30 Ekim 1918 tarihinde İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Osmanlı ordusu derhal terhis edilecektir maddesine yer verilmiştir. Bu gelişmeden sonra Kazım Karabekir ordusunu terhis etmeyip milli mücadele döneminde Doğu cephesinde Ermenileri yurttan atmıştır. Baktığımızda hangisi söylenemez soruldu bizlere. A şıkkı Osmanlı Devleti'nin savunma gücü elinden alınmak istenmiştir bilgisine buradan ulaşabiliriz. Çünkü Osmanlı ordusunun derhal terhis edilmesi gerektiği cümlesi Osmanlı ordusunu dağıtmak demektir. Bu da savunma gücünün elinden alınmak istendiğinin bir göstergesidir. Milli mücadele döneminde Ermenilerle mücadele edilmiştir bilgisine de ulaşırız. Çünkü bakın son bölümde Doğu cephesinde Ermenileri yurttan atmıştır cümlesinden B şıkkına da ulaşabiliyoruz. İtilaf devletleri Anadolu'yu işgal etmek için hukuki zemin aramışlardır cümlesine ulaşamayız. Çünkü Anadolu'yu işgal etmek için oluşturulacak olan hukuki zemin Mondros'un 7. maddesidir arkadaşlar. Bu madde Mondros'un hukuki işgallere zemin hazırlayan, hukuki zemin hazırlayan maddesi değildir. Kazım Karabekir Mondros Ateşkes Antlaşması hükümlerini yerine getirmemiştir bilgisine de ulaşırız. Bakın bu madde imzalanmış ve Kazım Karabekir bu maddeyi gerçekleştirmemiş. Ne diyor? Terhis etmeyip dedi. Bu yüzden D'ye de ulaştık. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.